Bu anlamlı gecede Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Berat kandiliniz mübarek, dualarınız kabul olsun.
Doktor Naci Aktaş, Uşak Valisi. Operatör Doktor İsmail Güneş, AK Parti Uşak Milletvekili. Avukat Fahrettin Tuğrul, AK Parti Uşak Milletvekili.
CHP Uşak Milletvekili Doktor Ali Karaoba.
Özkan Yalım, Uşak Belediye Başkanı.
Profesör Doktor Ekrem Savaş, Uşak Üniversitesi Rektörü.
Yılmaz Tozan, Eşme Belediye Başkanı.
Veli Koçlu, Ulubey Belediye Başkanı.
Ramazan Karakaya, Karahallı Belediye Başkanı. Bahri Azatçam, Sivaslı Belediye Başkanı. Naci Akyürek, Pınarbaşı Belediye Başkanı. Zafer Gün, Tatar Belediye Başkanı. Tunç Bilek Belediye Başkanı. Mustafa Düzgün.
Suat Selim Kandemir, Uşak Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı.
İnşaat Mühendisi Osman Çalıkuş, Uşak Ticaret ve Sanayi Odası Meclis Başkanı.
Halil Ağaoğlu, Uşak Organize Sanayi Bölgesi Yönetim Kurulu Başkanı.
Coşkun Güngör, Deri Karma Organize Sanayi Bölgesi Yönetim Kurulu Başkanı.
Uşak Ticaret Borsası Başkanı Mustafa Sezer.
Atalay Savaş, Uşak Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı. Himmet Yaşar, AK Parti Uşak İl Başkanı.
Altan Tufan, AK Parti Merkez İlçe Başkanı. Mehmet Bayar, AK Parti İl Genel Meclisi Üyesi ve Grup Başkanı.
Nafiz Mıdık, Uşak Ziraat Odası Başkanı ve AK Parti İl Genel Meclis Üyesi. Hilal Sabancı, AK Parti Kadın Kolları Başkanı. İsmet Özkan, AK Parti Gençlik Kolları Başkanı.
Hüdapar Uşak İl Başkanı Mehmet Salih Tosun.
Uşak Şoförler ve Otomobilciler Odası Başkanı Mustafa Korkmaz ve yönetimi.
Mustafa Mıdık, Uşak Serbest Muhasebeci ve Mali Müşavirler Odası Yönetim Kurulu Başkanı.
Gültekin Köse, Uşak Esnaf ve Sanatkarlar Kredi ve Kefalet Kooperatifi Yönetim Kurulu Başkanı ve Yönetimi. Himmet Özdemir, Uşak Bölgesi Hayvancılık Kooperatifleri Birliği Başkanı. Profesör Doktor Barış Metin, Tema Vakfı Uşak İl Temsilcisi.
Hüseyin Toktaş, Şeker İş Sendikası Uşak Şube Başkanı.
Turgay Özbay, Enerji Birsen Uşak Şube Başkanı.
Ali Murat Yalçın'da, Çimse İş Sendikası Uşak Şube Başkanı.
Bilal Kara, Eğitim Birsen Uşak Şube Başkanı.
Çiftçioğlu, Otomotiv. Mustafa Kartufan, Avukat ve İş İnsanı.
Avukat Coşkun Mavioğlu.
Kartal Şahin İş Adamı.
Hüseyin Tanış, Uşak Seramik Yönetim Kurulu Başkan Vekili ve Genel Müdürü.
Şenol Dağaşan Bölme Kasabı.
Profesör Doktor Servet Rüştü Karahan, Operatör Doktor Hatice Karahan, Uşak Kanyon Koleji kurucuları. Ekrem Kurt, Huzurland Luna Park. Gedik Piliç, sofraların vazgeçilmez lezzeti. Öztan Hastanesi, Karun Alışveriş Merkezi.
Erhan Akçay, Karun Alışveriş Merkezi Yönetim Kurulu Başkanı.
Şakir Gürel, Avrasya Medya ve İletişim Konfederasyonu Genel Başkanı.
BRTV Bizim Radyo Televizyon Yayıncılık Ticaret Anonim Şirketi Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Çetinkaya ve Genel Müdürü Osman Çetinkaya. Soner Demiröz, Egem TV Yönetim Kurulu Başkanı, Anadolu Basın Yayın Birliği Genel Başkan Yardımcısı. Utku Demiröz, Egem TV Genel Müdürü, TÜKÖDER Uşak Şube Başkanı. Egem TV, Egem Televizyonu Yayıncılık Anonim Şirketi.